Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz bir'den almış olduğum çok uygun fiyatlı tatlı atıştırmalıkları inceleyip deneyimleyeceğiz. Şöyle fiyatları iki, üç, minimum en fazla yedi buçuk liraya çıkmıştır. Şöyle bir kutu ayarladım. Bildiğiniz gibi tatlı ve abur cubura bayılıyorum. Ve bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakalım içinden uygun fiyatlı ama tadı gerçekten güzel. Hani böyle ya çok yapay aroma olmayan bakalım güzel bir tatlı atıştırmalık bulabilecek miyiz? Videoma geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Ufak bir hatırlatma, bildiğiniz gibi üç bin abone olduk. Bunun için bir soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Ve üç bin abone özel soru cevap videosu için bana ve aileme sorularınız varsa aşağıya yorumlar kutusuna yazabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Çok çok heyecanlıyım. Yanıma hemen şöyle bir ice tea alıyorum. Ee, bir yandan da çünkü kuru kuruya bunlar gitmez. Şimdi de beraber inceleyip deneyimleyelim. Bence öncelikle şöyle kocaman bir gofretle başlayalım. Bu Tinto markasının Loco Krem olarak diye geçen şöyle bir gofreti. Gördüğünüz gibi kocaman uzun. Tam olarak şöyle kolumu, ya kolum değil aslında dirseğime kadar olan bölümü kapsıyor ve bakalım tadı nasıl. iki miydi, üç müydü, dört müydü? İnanın gerçekten çok çok uygun fiyatlı. Şöyle bir deneyelim bakalım. Alt kısmında şöyle e, çikolata dolgusu var ve üstü de böyle gofretli. Sanki çikolatası birazcık akmış gibi duruyor. Şöyle hemen deneyelim. Hmm, bakalım nasılmış. Fındıklı çikolata kreması. Şekerli. Ama kötü değil. Yani bir çayın yanında, şekersiz bir çayın yanında gayet güzel tüketilebilir. Ben şimdi ice tea ile beraber deneyeceğim. Bence gayet güzel tadı. Evet, yoğun bir fındık aroması tadı aslında içeriyor. Fiyatını göz önünde bulundursanız ve gerçekten canınız o an çok tatlı yemek istiyorsa bence alabilirsiniz. Hemen kenara koyalım. Hı, bu merak ettiklerimden de. Toko markasının Cosmilk diye şöyle Milk Cookie diye bir böyle aslında çikolata barı da diyebiliriz. Şöyle bir ürün. Ve hemen açıp bakalım. Şöyle küçücük. Ucundan hafif alacağım çünkü daha bir sürü ürün deneyeceğiz. Şöyle bakın, asla dışındakiyle birebir değil. Şöyle dışında, içinde sanki bir böyle nasıl diyeyim bisküvi kırığı varmış gibi duruyor ama içi şu anda boş. Bildiğiniz boş görünüyor. Deneyelim. Hmm.
Yoğun bir şekerli tat var. Ama yok, aşırı yoğun değil. Bir dakika ya, bu güzelmiş. İçinde sanki hafif böyle bastırılmış çikolata değil de anlatamadım, böyle güzel hani bisküvi gibi aslında sanki içinde böyle minik gizlenmiş bisküviler var gibi. Ya gerçekten bunun da tadı çok güzel. Bunu da çok beğendim. Neymiş bu? Cosmic Milk. Eğer merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Şöyle. Bu arada A yüz birden sadece tatlı değil, iki tane hatta üç tane kozmetik ürünü de aldım. Onu da yakın zamanda videoda deneyeceğiz. Bir tanesi Flormar'ın Lip and Cheek ürününü hem dudak ve hem yanak için ürününü aldım. Bir diğerini de allık paleti aldım Niven markasını. Onu da en yakın zamanda çekip kanalımda paylaşacağım. Geldi diğer ürünümüze. Yine Togo markasının Malik bir tablet bisküvit diye geçen şöyle bir tatlımız var. Şu şekilde görünüyor. Bakalım bunun tadı nasılmış. Aa, hemen parçalandı şöyle. İçi bu şekilde süt dolgulu görünüyor. Bisküvi kırıkları var. Hmm, kokusu. Böyle pek sevdiğim bir koku değil açıkçası. Bakalım tadına. Ya bu bana çocukluğumdan bir tadı hatırlatıyor ama çok da sevdiğim bir çikolata tadı değil sanki bu. Deyip hepsini deniyorum. <laughs> Yani olsa da olur ama öyle çok sevmedim bunun tadını ya. O mesela gofretin tadını bundan daha çok sevdim açıkçası. Ama olabilir, neden olmasın. Bu yedi buçuk liraydı galiba. Şöyle. Evet, bunun krema tadını çok beğenmedim. Çok çikolata çikolata gidiyoruz. Bir tane araya bence e, kek ekleyelim. Bipa markasının Cake Rolls diye geçen şöyle içerisinde çilek krema dolgulu olan şöyle bir keki. Bu arada ışık açısı maalesef yüzümün bir tarafı karanlık, bir tarafı aydınlık görünüyor. Bunun da sebebi işten gelir gelmez video çekip sizlere yetiştirmeye çalışıyorum. Ee, o yüzden ne yazık ki ışık kaynağım da güneş ışığı olduğu için ve yapay ışık da çok kötü durduğu için aynı şekilde ring light'te yani arka plan ışıklandırması da gözümden dolayı daire daire durduğu için ne yazık ki videomun ışığı çok yeterli değil. Ama sizlere videolarımı yetiştirmek istiyorum. O yüzden bu videoyu çekiyorum dostlarım. Şimdi hop deneyelim bakalım bu nasıl bir kekmiş.
Evet. Şöyle boyutu gayet iyi. Çilek kokuyor. Şu şekilde görebilirsiniz. Şöyle. Hemen şöyle ucundan bölüyorum. İçi oy, çıkmadı. Şöyle çilek krema dolgulu içi gördüğünüz gibi. Bakalım tadı nasılmış. Hmm. Bir şey mi? Bu çok güzel. Ben zaten bu tarz böyle çilek krema dolgulu olanları gerçekten çok çok seviyorum. Bence güzel ya. Yani Dankek yerine bunu alabilirsiniz. Hem çok uygun fiyatlı, beş buçuk liraya falan da herhalde. Ve tadı çok güzel. Beyoğlu'ndan Fino diye şöyle kokolin kaplı Nuga, Nuga bar geçiyor. Bu şekilde. Bakalım bu nasılmış. Şöyle dışına kadar taşmış kreması. Bence şu kısmı bir deneyebiliriz. Hmm. Bu tatlar niye bana çocukluğumu hatırlatıyor ya? Allah Allah, sanki böyle eskiden bakkaldan aldığım çikolatalara benziyormuş gibi tadı. Sakız gibi. Bilmiyorum, anlam veremedim ama güzel bir tadı var. Bu da alınır bence. Hadi bakalım diğerlerine bakalım. Hı. Şöyle güzel çikolatalı bir şey ekleyelim. Coco Krem Bar Lush markasının Dark diye geçiyor. Bunun açık rengi de vardı ama ben koyu olanı almak istedim. Bu şekilde bir marka. Lush markasının. Bunu deneyelim. Aa, bu böyle şey. Bakın dışı kurabiye. Şu şekilde görebilirsiniz. İçinde de akışkan bir krema var. Bakalım tadına. Bir şey diyeceğim. Bildiğiniz tutku ve biskrem arası bir şey olmuş ve çok güzel. Kreması gayet güzel. Bisküvisi gayet yerinde. Hani öyle yapay bir tat yok. Var ya, tam çayın ve kahvenin yanında yemelik. Bence bu Lush'un e, bu Coco Krem barına mutlaka bakabilirsiniz. Çok güzel. Kurabiye içerisinde krema, aynen bir biskrem ya da tutku yiyormuşsunuz gibi bir his veriyor açıkçası. Hmm, bayağı Beyoğlu markasının Gala diye şöyle bir çikolatasıyla devam ediyoruz. Bu da bu şekilde görünüyor. Bakalım bunun tadı nasılmış.
Valla o kadar çok şeker yedim ki şimdi gidip üstüne bir cipsi yemem lazım herhalde. Hmm. Şöyle içi yer fıstığı kokuyor. Şöyle içerisinde hafif bir yer fıstığı dolgusu, dışında da böyle süt dolgusu var ve dışında da çikolatası var. Hmm. Size bir şey diyeyim mi? Canga'nın bir düşük versiyonunu, birkaç düşük versiyonu gibi düşünün. Eti Canga'nın birkaç düşük versiyonu bir içerisinde. Bu arada bu dolgu değilmiş, yer fıstığıymış. Vallahi Canga gibi tadı. Tabii Canga'nın çikolatası daha hani güzel bir çikolata ama bu da sanki ona yetişmeye çalışıyormuş gibi. Bu daha bebekmiş de Canga daha büyükmüş gibi. Ama bence bu da alınır ya. Bu da çok güzelmiş. Beğendim. Aa, çok tatlı yedim. Nino markasının Nino yok Nio markasının Birthday, bird, Birthday Cake diye geçen, doğum günü keki diye geçen şöyle bir çikolata barı var. Bunu bir deneyelim. Aa, bunu size göstermem lazım. Şuna bakın. Üstü rengarenk. Beyaz şöyle çikolatayla kaplanmış. Alt tarafı da komple. Ve gerçekten çok güzel görünüyor. Bakalım. Bunun çok bir esprisi yok. Sadece renklendirildiği için herhalde bir esprisi var. Öyle bir tat gelmedi. Yani öyle wow diyebileceğim bir tat yok açıkçası. Ama görüntü olarak çok güzel. Açık rengini de almışım. Yine Lush markasının Cocoa Krem Barı, bu orijinal olarak geçiyor. Bir önceki denediğimiz bildiğiniz gibi dark'tı. Bakalım bu orijinal nasılmış? Yani şu an gerçekten ışık açısı, o, ışık açısı o kadar kötü ki. Bir tarafım aydınlık, bir tarafım karanlık. Videoya çekmeye başlamadan önce şöyle bir test edeyim dedim. İçimden bir şey geldi, sizinle de paylaşayım. Ee, bilmiyorum, bir anda aklıma geldi ve sizinle de paylaşmak istiyorum. Tıpkı insanlar gibi değil mi? Bazılarımız aydınlık, bazılarımız karanlık. Evet, şimdi beni linçleyenler çok olacak. <laughs> Ama içimden geldi yani. Biraz bana hani öyle bir hissiyat uyandırdı şu anda. Aslında dün Şarkı İlhan Makyaj serisinin Ağlama Ben Ağlarım makyajını çekecektim. Ancak ne yazık ki eve geç geldiğimden dolayı <coughs> ışık çok karanlıktı ve gerçekten makyaj çok kötü durdu. O yüzden bir de tam neye makyaj yapacağıma karar vermedim. O yüzden biraz erteliyorum ne yazık ki ama onun haricinde normal video düzenlerime yine devam ediyorum. Bir yandan da sohbet etmiş oluyoruz aslında. Bakalım.
Hmm. Biz krem olmaya çalışmış ama pek de olamamış. Yok. Dark olanı daha güzel. Dark olanını alın. Bu da bilmiyorum tercihiniz ama dark olan daha güzeldi. Son üç çikolatamız kaldı. Yine o Beyoğlu Gala'dan şöyle krem cookie diye geçiyor. Şöyle bir çikolatamız var. O kadar çok çikolata yedim ki şu anda. Kendime birazcık sinirliyim. Bakalım. Bu arada bunun şeklini size göstereceğim. Şöyle bir şekli var. Böyle. Çok tatlı. Şöyle bir parçasını kırayım. Şu şekilde iç dolgusu da gayet güzel duruyor. Hmm. Bunun çok o dolgusunu falan beğenmedim. Şu an bir yandan favorilerime de bakıyorum. Şimdi geldik son iki ürünümüze. Togo'dan Cosmic Milk Dark Cookies'ini deniyoruz bu sefer. Bakalım. Şöyle. İçi bu şekilde görünüyor. Yok. Bu, bunu beğenmedim. Yani tabii sevenler olabilir aranızda ama yok, bu tadı sevmedim. Şu an favorim belli. Ve geldik son tatlı atıştırmalığımıza. Bu da yine Togo'dan Floppy White Chocolate olarak geçiyor. Beyaz çikolata. Bu da çikolata galiba. Ama şey gofret tarzında değil. Bakalım şöyle beyaz. İçi bu şekilde. Ama aşırı şekerli var ya, yani Allah'tan hepsini ufacık tadımlık bakayım dedim. Ona rağmen şekerden şu anda kısmi bir şekilde soğudum. Bakalım da nasıl. Hmm. Beyaz çikolata beraber çok fazla şekerli ya. Yok, beyaz çikolatayla beraber baya baya şekerli. Şimdi gelin sizlerle beraber favorilerimi söyleyeyim. A yüz bir tatlı atıştırmalıklardan hangisini en çok beğendim? Kesinlikle şu dark olanını çok çok beğendim. Bu Lush, Lush markasının. Bunu kesinlikle alabilirsiniz. Çayın kahvenin yanında çok çok güzel gider. Keki gerçekten çok beğendim. Bunun tadı çok güzel. Ee, bir numaram dark, iki numaram kek ve üç numarada kocaman gofretimiz. Bunu ye ye bitiremezsiniz ama diğerlerinin tadlarını her ne kadar beğensem de bazılarındaki O tadı çok beğenmedim. Birkaç çikolata sanki benim çocukluğuma götüren tatlar vardı içerisinde. Sanki hani o aromalardan. Eğer siz de benim gibi tatlı yemeyi çok seviyorsanız ama böyle çok fazla bütçe de ayırmak istemiyorsanız bu tarz uygun fiyatlı tatlılara da bakabilirsiniz. Yani sonuç olarak bunları herkes alıyor ve deniyordu. Yani bir tek benim alıp denediğimi düşünmüyorum açıkçası. Ben içerisinde en çok dediğim gibi o Dark'ı sevdim. Lush markasının o çilekli keki sevdim. Bifa markasının. Bir de bu e, Tinto markasının şöyle bir gofretini beğendim. Diğerleri de yani olabilirdi olmayabilirdi ama çok da arayacağım tatlar değil. Birkaç tanesi beni çocukluğuma götüren e, tatlar, izlenimler bıraktı açıkçası bende. E, ve bu videoda bu şekildeydi. <laughs> Umarım sevdiğiniz ve keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Video hakkındaki yorum ve düşüncelerinizi ise aşağıya yorumlar kutusunda bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.
I never really.